Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz bu evi yeni yaptık. Daha çok yapılacak eşyalar var. Biz şehirden uzaklaştık. Tavuklar falan aldık. Başlangıç olarak köpeğimizi aldık. 4 tane oğlak kuzu aldık. Yapılacak yani burayı temizleyeceğiz. Yapılacak çok şeyler var. Burayı yapıyoruz işte. Şuradaki eski evi yıkıyoruz arkadaşlar. Şurayı temizliyorum işte arkadaşlar. Demirden yeri. Orada odunluk orası. 4 tane oğlak koyacağız oraya. Arkadaşlar. Burası fullden doluydu. Odunluk çok doluydu. Temizledik buradan. Burayı güzelce temizledik arkadaşlar. Güzelce temizledik. Çok odunluk vardı. Odun vardı. Temizledik güzelce. Şöyle şurada tavukların yuvası var. Orayı da göstereyim size. Havanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel yer. Sapsakin. Arkada amcam bile oturuyordu. O vefat etti. Bir tane daha amcam var. O da arkamızda. Bakın arkadaşlar. Burası tavukların yeri. Yumurtalıklar. Tavuk yatıyor şimdi. Bugün 7 tane aldık arkadaşlar yumurta. 16 tane tavuğumuz var. Bir tane horozumuz var. Bu evi yıkacağız, eski evi. Daha önce burada kalıyorduk. Burayı yaptırdık. Buraları temizliyoruz işte.